Ha şeyi göstereyim size, durun bak tam da yerindeyiz. Ya benim bir adminim böyle çocuk yemeğe suya ihtiyacı olanlara Afrika'da, Nijerya'da bağış yapan, hani onlara yemek götüren bir takım İslami dernekler var ya, gerçi çoğu da İslami değil. Devletin resmi dernekleri yani. Bağış yapıyorsun ve Afrika'da su kuyusu açıyorlar mesela. Ya da iftar yemeği dağıtıyorlar milletin karnı doysun diye oradaki aç insanlara yani. Bizim bir adminimiz böyle düzenli olarak bağış yapıyormuş bir yere. Bizim için de bağış yapmak istedi. Okey dedik. Çocuk işte ulaştı bir tane derneğe böyle. İBAN'dan belli bir para gönderdi. İşte Diamond Tema ve Seher Kurt adına şöyle bir bağış yapacağız. İnsanlar yemek yesin doysun dedi. Ama dinsizler ha, haberiniz olsun falan dedi. Kabul ettiler. Daha sonra muhtemelen benim adımı soruşturmuşlar. Adamın gönderdiği parayı iade etmişler. Dinen uygun değildir. Hayır işi yapmanıza izin vermiyoruz. Ateistlerin lokmasını yemesinler demeye getirmişler resmen. Agnostik olsun, deist olsun, Müslüman değilse yardım alamıyoruz'a bağlamışlar. Demek ki dertleri aç doyurmak falan değil, iyilik yapmak, sevap yapmak değil. Dertleri sadece kendi aralarında bir komünite oluşturmak. Agnostiğin, ateistin hayrını bile kabul etmiyor adamlar ya. Buyurun göstereyim, çok saçma. Bakın, Umut Var Derneği. Arkadaşımız yazmış. Gazze'de ve Afrika'da yemek vermeye devam ediyoruz falan. WhatsApp'tan ulaşmış. Ücreti nedir? Etli yemek dağıtabilir miyiz falan. İşte bir arkadaşım var, Müslüman değiller. İnsanlık adına dağıtabilir miyiz diye soruyorlar demiş. Sonra bunu kabul ediyorlar. 50 kişilik yemek dağıtılacak. Bunun için de işte para gönderiliyor. Aşağıda tarifeler falan var. Şu kadar para yollarsan şu yapılıyor şeklinde. Ve dağıtılan yemeğin de fotoğrafını, videosunu, her şeyini veriyorlar yani. Senin adını da söyleyerek fake olmadığını anla diye. Cebe indirmediklerini anla diye. Devam ediyoruz. Arkadaşımız 50 kişilik insan doyurmak istiyor. İkimizin adını yazdırıyor. Kabul ediyorlar. Seher Kurt Tema, Diamond Tema falan. Afrika, Somali ülkesinde koyun kesilecek. 50 kişilik yemek dağıtılacak. Sevaba gireceğiz. <laughs> İyilik yapacağız. Allah varsa sevap kasmış olacağız. İşte gönderiyor parayı, onaylıyorum diyor, tayin ediyorum diyor falan. Daha sonra şöyle bir mesaj geliyor. Bak, merhabalar, bu kurban iptal olacaktır. Dinen uygun değildir. Ben de imam değilim zaten. Başka isim adına kestirebilir veya iadenizi sağlayabilirsiniz. Benim adıma kestirince ne oluyor ya? Ben deccal miyim? Lanetli bir adam mıyım yani? Ben gönderdim diyelim parayı şimdi. Ve Mehmet yazdım. Parayı ben gönderiyorum sonuçta. Adımı Mehmet yaptığım zaman mesela fark etmiyor mu sizin için? Diamond'ım demiyorsa, Mehmet'im diyorsa alayım mı diyeceksiniz. Ne fark ediyor? Sonuçta alacaksınız yollayınca başka bir isimle. Dinen aykırı. Parayı geri gönderecekler. İBAN istiyorlar. İadeniz sağlanmıştır. Arkadaş da şöyle yazıyor. Geldi para, ben size Müslüman olmadıklarını baştan söyledim. İsimlerini de verdim. Sıkıntı yok değil mi diye sorunca siz de yoktur dediniz. Madem yapmayacaktınız ne diye kabul ediyorsunuz? Arkadaşımız sizi yanlış anlamış sanırım, kusura bakmayın demiş oradaki dernekteki görevli de.
Dinsiz diye caydığınız adam depremde milyonlarca lira yardım topladı garibanlara, neyse ben anlayacağımı anladım demiş. Şimdi biz böyle şeyleri yapıyoruz normalde. Bunlar söylenmez. İyilik yapmak için Müslüman olmaya da ihtiyacınız yok. İlla Allah'a inanmaya da ihtiyacınız yok. Sevap kasmaya da ihtiyacınız yok. Biz Seher'le mesela bu bayram, hani bu olaylar yaşandı ya Haziran ayında bir gündem olduk saçma sapan. O dönem biz şunu düşünüyorduk. Seher'in babası kendi işte kardeşleriyle, akrabalarıyla büyük bir kurbana girecekler. Büyükbaş 7 kişi ve bunu işte ihtiyaç sahiplerine dağıtacaklar. Dedim ki ben de ortak olayım. Yani 20 bin lira, 30 bin lira neyse parası verelim. Biz de dağıtalım. Ya ben Arnavutluk'tayım. Eti alıp dağıtma şansım yok. Benim adıma siz yapın yani, parayı göndereyim. Ben Müslüman değilim. Bundan bir kazancım yok. Allah için de yapmıyorum. İyilik olsun diye, millet ihtiyacı olanlar yesin diye mesela. Şimdi biz bunu bir dernek aracılığıyla yaptığımız zaman niye kabul edilmiyor? Lan biz şeytan mıyız? Abicim tecavüzcünün, kadın katilinin, sapığın, yani ne kadar suçlu varsa hepsinin adağını alıyorsunuz, desteğini alıyorsunuz, parasını kullanıyorsunuz. Yani suçlu insanlar para dağıtınca, bir şey yapınca problem yok da dinsizler yardım edince mi problem var? Bizim paramız lanetli mi? Haram mı karışmış olacak? Kendi isteğimizle, kendi özgür irademizle bir iyilik yapmak istiyoruz. İçimizden öyle geldiği için. Eğer bizim paramız lanetliyse, kullanamıyorsanız, dinen caiz değilse o zaman bizden niye vergi alıyorsunuz? Devletin benden aldığı vergilerle cami yapılıyor. İmamlara maaş ödeniyor. Hadis kitapları tercüme ediliyor, basılıyor. Kur'anlar basılıyor, böyle şatafatlı bir şekilde satılıyor. Yani benim vergimle oluyor bunlar. Başka dinsizlerin vergileriyle oluyor aynı şeyler. O zaman ülkede dinsizlerden vergi almayın. Veya dinsizlerden alınan vergiyi Diyanette kullanmayın. Madem öyle yardımlarda kullanmayın. Ramazan'da erzak dağıtıyorken mesela kullanmayın bizden aldığınız paraları. Bizden aldığınız paralarla kütüphane açın, üniversite açın madem öyle. Yani biz resmen adımızı gizleyip, kim olduğumuzu gizleyip gizliden gizliye yardım etmek zorundayız. Yoksa kabul edilmiyor. Ama bizden resmi bir şekilde para alıyorlar. Saçmalığa bakar mısınız yani? Rezillik, rezillik. Derneği görüyorsunuz zaten. Umut Var Derneği. Böyle birçok dernek de var. Hepsi böyle yapıyor. Bu yüzden de hani Ahbap gibi en azından ne olduğunu bildiğimiz adamlar aracılığıyla, dernekler aracılığıyla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşın dediği doğru. Geçen yıl depremde ben 30 saat yayın yaptım ya. İşimi gücümü bıraktım, video kaydetmedim. Kitap yazmakla meşguldüm bir yandan da. Oturdum.
30 saat destek yayını yaptım. Bütün para kazanmayı kapattım. Gelen bütün bağışlar, bütün izlenme gelirleri ne var ne yok. Bir kuruş bile almadan hepsini depremzede arkadaşlar için toplamaya çalıştık. Kıçımızı yırttık yani aman bir faydamız dokunsun diye. Şimdi bu da mı caiz değil? Devlet o parayı da mı kullanmayacak mesela? Kullanmayacaksanız almaya talibim. Madem öyle bugüne kadar verdiğim bütün vergileri de geri istiyorum. Benim vereceğim 5 kuruşla bile kimse bir cami, bir ne bileyim seccade, bir imam <laughs> böyle şeylere yatırım yapmasın. Hiçbir dinsizin parasını kullanmayın. Madem biz bu kadar lanetli varlıklarız, yasaklıyız yani. O zaman bizim paramızı kullanmayın kardeşim. Şuraya bak ya, sanki bir tek Müslümanlar iyilik yapabiliyor. Sanki bir tek Müslümanlar yardım edebiliyor. Müslüman değilsen, inanmıyorsan anında ötekileştiriliyorsun. Kardeşim demek ki sizin derdiniz işte aç, muhtaç, ihtiyacı olan insanların karnını doyurmak, sevap işlemek, hayır işi yapmak değil. Kendi aranızda ego mastürbasyonu yapmak. Orada 50 tane insan doyacak ama diyorsunuz ki yok dinsizden geliyor, almıyorum, aç kalsınlar. Bravo. Bravo yani. Sorduğun zaman kul hakkı, sorduğun zaman iyilik ama değil mi? Ateistler çok ahlaksız, dinsizler kendi analarıyla, bacılarıyla bile yatabilir. Bizde ahlak yok. En ahlaklı sizsiniz ama değil mi? Öyle. Yapma yahu. Böyle saçma sapan bir olay yaşadık işte. Hayvanlara yap bağışını demiş Ege. Hayvanlara da yapıyoruz. Tema Vakfı'na da yapıyoruz. Bir bağım yok. Tema <laughs> soyadına sahip olmam oranın mirasçısı olduğum anlamına gelmiyor. Ama işte ağaç dikelim, bir şeyler yapalım. Elimizden geldiğince zaten böyle şeylerde aktif olmaya çalışıyoruz. Bir tek ben değil yani, bütün benim adminlerim de, tanıdığım bütün dinsizler de böyle. Yani ben çok bencil, çok böyle çıkarcı, çok paragöz bir dinsiz tanımadım hayatımda. Ha bir iki tane biliyorum, Sünger Bob gibi görünen bazı arkadaşlar var. Ama genelde benim tanıdığım dinsizler zaten hayvanlara, ne bileyim doğaya, yeşile, muhtaca yardım eden insanlar. Karakterle alakalı bir şey.